Arkadaşlar merhaba. Rasyonel sayılar test dokuza başlıyoruz. Sarmal test iki kitabımızın sarmal testinin ikincisine başlıyoruz. Bakalım. Birinci soru. Aşağıdaki sarı renkli kutuların içerisine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yazılıyor. Daha sonra istenilen işlemler işlem önceliği dikkate alınmadan, bak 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 alınmadan soldan sağa doğru yapıldığında bulunan sonuçlar sağ taraftaki mavi renkli kutu içerisine, yine işlem önceliğine dikkat edilmeden işlemler sağdan sola doğru yapıldığında ise sonuçlar sol taraftaki turuncu renkli kutu içerisine yazılıyor. Tamam. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bir sayısı bana çok güzel ipucu veriyor. Bu ikisini çarptığımızda ve buna böldüğümüzde bir geliyorsa bu ikisinin çarpımı bu sayıya eşit olmalı ki bölünce bir gelsin. Peki burada da on altıyı gördüm ya, on altının çarpanlarının içinde dört var, iki var, sekiz var. Yani aklıma ilk geleni söyleyeyim arkadaşlar. Şunu düşündüm. Buraya sekiz, buraya dört, buraya iki veya iki ve dört yer değiştirebilir. Çünkü bu ikisini çarptığımda sekiz, sekize böldüğümde biri tutturduk. Peki sağa doğru gittiğimde sekizi ikiye böldüğümüzde dört, dört ile çarptığımızda on altı. Oo, çok güzel denk geldi. Harikayız, süperiz. Müthişiz. iki gitti. dört gitti, sekiz gitti. Tamam, geldik buraya. Şimdi on bir çıkmış. Nasıl on bir çıkmış? Topladık, sonra çarptık. on bir çıkmışsa e o zaman bu sadece bir çarpı on bir de olabilir. Arkadaşlar burası bir olduğunu düşünüyorum. Burada toplayınca da on bir elde edeceğiz. Peki bir ile bir şeyi çarpacağız. Yine kendisi olacak. Toplayınca yine on bir. Evet, harikayız. İki tane sayı toplayınca on bir yapacaksa kim var bunlar? dokuz iki var. iki kullanıldı. sekiz üç var. sekiz kullanıldı. yedi dört var. dört kullanıldı. Kaldı beş altı. Tamam. Bunlardan biri beş, biri altı. Bunları da bulduk. Süper. Geriye ne kaldı? bir, üç, yedi, dokuz. Bir dakika, biri kullandık. biri at. üç, yedi, dokuz. Evet. Toplam sağa doğru da toplasam B, sola doğru da toplasam B. Hiç fark etmiyor. O zaman <laughs> rastgele üç, yedi, dokuz yazdım. Topladığımız zaman on dokuz, topladığımız zaman on dokuz. E, o zaman on dokuz artı on dokuz. Buradan da otuz sekiz elde ederiz. İkinci soru. Murat okul numarasını öğrenmek isteyen Arda'ya üç basamaklı okul numarasının önce ilk iki, ardından son iki basamağının rakamlarını sırasıyla söylemiştir. Arda Murat'ın okul numarasının dört basamaklı olduğunu düşünüp Murat'ın söylediği sırada rakamları yazmıştır. Murat Arda'nın yazdığı numaranın kendi numarasının on katından yedi eksik olduğunu söylemiştir. Dur arkadaşlar, işler karışmaya başladı. Şimdi şöyle düşünelim. Numarası A B C üç basamaklı sayısı olsun. Hani üç basamaklı demişti ya. Tamam. Önce ilk iki. İlk iki dediği A B. Ardından son iki. Son iki dediği B C.
Bu ikisini yan yana yazıyor ve dört basamaklı olduğunu düşünerek Murat'ın söylediği sırayla rakamları yazıyor. Tamam. Şimdi Murat Arda'nın yazdığı numaranın kendi numarasının on katından, şimdi bu kendi numarası A B C'nin on katından yedi eksik olduğunu söylemiş. Denklemi kurduk. Buna göre Murat'ın okul numarasının son iki basamağındaki rakamların çarpımı kaçtır? Son iki basamağında B ve C var. Bize B çarpı C çarpımı soruluyor. Çözümleyerek gidelim arkadaşlar. Burada bin A var. Artı yüz A. on A da burada var. Kısaca yüz on A. yüz on B oldu. Artı bir C var. Eşittir. yüz A artı on B artı bir C çarpı on eksi yedi. Şimdi onu içeriye dağıtalım. Çarptık. Ne oldu? bin A artı yüz B artı on C eksi yedi eşittir. Bunun aynısı. Şöyle aldık. Şurada bir fazlalığımız var. Onu silelim. Tamamdır. bin A iki taraftan da gider. Bunu karşıya atarsam on B kaldı. Bunu da karşıya atarsam eksi on C olarak gelirse eksi dokuz C olur. Eşittir eksi yedi. Buradan B ve C'yi belirleyebiliriz. Şimdi bunu alalım arkadaşlar şuraya. Hatta eksiyle çarpalım. dokuz C eksi on B eşittir yedi olsun. Tamam. Şimdi bunun birler basamağı zaten her türlü sıfır olacak. Demek ki birler basamağını yedi getirmemiz lazım. yedi getirmek için üç ile çarparsam burası yirmi yedi olur. yirmi yediden de yirmi çıkarsa buna da iki verirsem sonuç yedi gelir. Demek ki C sayısı üçmüş. B sayısı da ikiymiş. Bu ikisini çarparsak da buradan altı elde ediyoruz. Doğru cevap A şıkkı olur. Üçüncü sorudayız. Marketten kırmızı renkli beş kutu gofret ve mavi renkli dört kutu gofret alan Mümtaz Bey, mahalledeki çocukların her birine ikişer gofret verdiğinde geriye bir tane tamamı dolu mavi kutu ve dört tane gofret kalıyor. Geriye kalan gofretleri de apartmandaki komşularına dörderli dağıttığında geriye üç tane gofret kalıyor. Kırmızı ve mavi renkli kutuların her birinde sırasıyla K ve M tane gofret bulunduğuna göre. Peki dur, her birinde demişti. Yani kırmızı renkli beş kutuda beş kutunun her birinde K tane varsa elimizde beş K gofret var. Maviler için her birinde M tane varsa dört M gofret var. Şimdi bu beş K artı dört M'yi şöyle dağıtıyormuşuz. Bakın mahalledeki çocuklar, çocuklar X kişi olsun. Her birine ikişer gofret verdik. O zaman iki x tane dağıttık. Artı bir tane tamamı dolu mavi kutu. Mavi kutularda M tane vardı her birinde. O zaman M tane elimizde gofret kaldı. Artı dört tane de tek gofret. Artı dört. Eşit olacak işte buna. Şimdi bunu inceleyelim. M'yi bir karşıya atalım. Şöyle oldu. beş K artı üç M eşittir iki x artı dört. Bakın burası her türlü çift. Bu da çift. Bu da çift. dört de çift. Toplayınca her türlü burası da çift geldi.
O zaman K ve M'ye ne vermemiz lazım? Bir K M tablosu yaparsak ikisine de tek tek verirsem tek çarpı beş yine tek, tek çarpı üç yine tek, tek artı tekten çifte ulaşırız. Ya da çift çift vermeliyiz. Biri tek biri çift olmaz. Bunu elde ettik şu anda buradan. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi şu kısma geliyoruz. Geriye kalan gofretleri de geriye ne kalmıştı? Şu M artı dört kaldı. M artı dördü apartmandaki komşulara dörderli dağıttığında komşular Y kişi olsun. Dörderli dağıtıyorum. dört Y. Geriye üç gofret kalıyor. Artı üç. Şimdi bu çift. Burası da her türlü çift. Çifte üç eklemişiz. Yani tek eklemişiz. Burası tek oldu. Çifte ne eklersem sonuç tek çıkar. Buradan M'nin tek olması gerektiğini buluyorsun. M tekse de K mecburen tek çıkıyor. İkisi de tek geldi. Bakalım ne sormuş? Aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır diye sorulmuş. Bakalım. iki ile neyi çarparsan çarp her türlü çift. Birisi de tek, topladığımız zaman burası tek gelir. Tekle tekin çarpımı her türlü tek gelir. Burası tek, burası çift. Topladığımız zaman tek gelir. Tekin dördüncü kuvveti yine tek. Teke çift eklersem her türlü tek gelir. Tekin küpü yine tektir. K da tektir. Tek artı tekten çift elde ederiz. Doğru cevap E şıkkı. Dördüncü soruya bakalım. Mert bozuk olduğu için birler ve binler basamağındaki rakamı göstermeyen aşağıdaki hesap makinesinde yüz seksen sayısı ile iki basamaklı bir doğal sayı çarptığında ekrandaki sayıyı görmüştür. yüz seksen ile çarpıldı bir A B iki basamaklı sayısı ve sonuç olarak neyi görüyoruz? Çizgi üç, iki çizgi görüyoruz. Buna göre Mert aynı iki basamaklı sayıyı yani A B sayısını yüz yirmi ile çarparsa ekranda gördüğü görüntü aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş. Bir kere bu sondaki sıfırdan dolayı şöyle düşünün, on sekiz çarpı on diye düşünün, çarpı A B sayısı. Biz on sekiz ile A B'yi çarptığımızda elde ettiğimiz sayı neyse on ile çarpınca sonunda bir sıfır gelir. İşte bu sıfır sondaki sıfırı gösteriyor. Buradaki on sondaki sıfırı gösteriyor. Tamam mı? Dolayısıyla buranın sıfır olduğunu anladık bu ondan dolayı. Geriye kalan şu üç sayı, o da on sekiz çarpı A B sayısını temsil ediyor. Çizgi üç, iki. Bakın on sekiz dokuz çarpı iki gibi bir sayı. Yani içine dokuz barındırıyor. dokuz ile neyi çarparsan çarp ortaya çıkan sonuç dokuzun bir katı olmak zorunda. Yani buraya ben bir K dersem burasının rakamlarının toplamı dokuza bölünmesi gerekiyor. Eşittir dokuzun katı olmalı. O zaman K artı beş eşittir dokuzun katı olacak şekilde K'ya dört vermemiz gerekiyor. Buradan da K'yı dört olarak tespit ettik. Yani on sekiz çarpı A B sayısı dört yüz otuz ikiymiş. Her tarafı on sekize bölüp buradan da A B sayısını bulalım. Her zaman dokuz biz arkadaşlar bir Bu tarz sorularda yardımcı olur. Evet, bunu da on sekize böldüğünüzde yirmi dört elde edersiniz. Yani A B sayımız yirmi dörtmüş, A iki, B de dörtmüş. Bize ne demişti? Aynı iki basamaklı sayıyı yani yirmi dördü yüz yirmi ile çarparsak, yüz yirmi ile çarpmak dediğimiz on iki ile çarpıp sonuna bir sıfır koyalım. Çarpı yüz yirmi. Normalde on iki çarpı on iki yüz kırk dört. Bir iki ile çarptık iki yüz seksen sekiz. O zaman iki bin sekiz yüz seksen olur. Sondakini ve baştakini görmezsek ortada seksen sekiz göreceğiz. O zaman doğru cevap C şıkkı olur. Geldik beşinci soruya. Rakamlarının sayı değerlerinin toplamına tam bölünebilen pozitif tam sayılara harşat sayıları deniyormuş. bir. Harşat sayısı rakamları toplamına bölündüğünde elde edilen bölüm de bir harşat, harşat sayısı ise bu sayıya çoklu harşat sayısı deniyormuş. Bakın dört yüz seksen rakamlarının toplamı on ikiye tam bölündü, kırk çıktı. kırkta da aynı şey oluyorsa bakın dört artı sıfır dörde bölündü. Evet, o zaman dört yüz seksen sayısı çoklu harşat sayısı oluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir çoklu harşat sayısıdır diye sorulmuş. Bir bakalım yüz kırk dördü rakamlarını toplayalım. dört, dört, sekiz, bir daha dokuz bölünebiliyor. Bölündüğünde buradan on altı geldi. on altı rakamların toplamı bir artı altıya yediye bölünmez. Olmadı mesela. yüz yetmiş bir rakamların toplamı olan dokuza bölündüğünde on dokuz. on dokuz rakamların toplamı ona bölünmez gitti. yüz doksan iki rakamlarını toplarsak on iki. yüz doksan iki on ikiye bölünür mü? Evet, buradan on altı gelir. on altı bölünmüyor arkadaşlar. Az önce tespit ettik bölünmediğini. yüz doksan beş rakamların toplamı on beşe bölünmez ki. Yo yo bölünür bölünür. Niye bölünmesin? on üç gelir ama on üç bir şeye bölünmez. on üç zaten asal, rakamların toplamı dörde de bölünmez. Geldik üç yüz yetmiş sekiz rakamlarının toplamı olan on sekize bölünür. Buradan yirmi bir çıkar. yirmi bir de rakamların toplamı olan üçe tam bölünür. Buradan yedi çıkar. Evet, çoklu harşat sayısı üç yüz yetmiş sekiz. Altıncı soru. Karayollarına ait bir araç hiçbir levhanın bulunmadığı şehirler arası bir yolun bir yerinden başlayarak her yirmi dört kilometrede bir levha dikip diktiği levhayı mavi renge boyayarak işini bitiriyor. Karayollarına ait başka bir araç ise dikilen ilk levhayı sarı renge boyadıktan sonra her otuz altı kilometrede bir durarak varsa dikili olan levhayı sarı renge boyayarak, yoksa yeni levha dikip sarı renge boyayarak işini bitiriyor. Mavi renk üzerine sarı rengin boyanmasıyla yeşil rengin oluştuğu da gözlemleniyor. Peki, karayolları araçlarıyla aynı yönde giden bir otobüs altıncı yeşil renkli levhayı yola çıktıktan beş yüz on iki kilometre sonra gördüğüne göre ikinci yeşil renkli levhayı yola çıktıktan kaç kilometre sonra görmüştür diye soruluyor. Şimdi yirmi dört ile otuz altının en küçük ortak katına ihtiyacımız var. Çünkü bunlar yeşile boyanacak. Bu ikisi yetmiş ikide buluşurlar. Şimdi karayolları araçlarıyla aynı yöne giden bir otobüsten bahsetti ya, bu otobüs altıncı yeşil levhayı yola çıktıktan beş yüz on iki kilometre sonra gördü. Yani yola muhtemelen çok erken bir yerde çıktı. Yola çıktı, Devam etti, devam etti. Altıncıyı gördüğü yer burası beş yüz on iki. Diyor ki ikinci yeşil levhayı, ikinci yeşil levha da burada olsun. Peki altıncı yeşil levha ile ikinci yeşil levha arasında dört mesafe olduğuna göre, dört tane yetmiş iki olduğuna göre burası dört çarpı yetmiş ikiden iki yüz seksen sekiz olur. E o zaman şu kısmı bulmak istiyorsak ki zaten şu sorunmak ne sorulmuş? İkinci yeşil renkli levhayı yola çıktıktan kaç kilometre sonra görmüştür? İşte şu kısmı yola çıktıktan kaç kilometre sonra gördü? beş yüz on ikiden iki yüz seksen sekiz çıkarmalıyız. dört, iki, iki yüz yirmi dört kilometre sonra görmüştür deriz. Buradan cevap A şıkkı. Yedinci soru. Alper cep telefonunun dört basamaklı pin kodunun sadece ilk rakamının bir olduğunu hatırlamaktadır. Abonesi olduğu G S M operatörünün çağrı merkezini arayarak pin kodunu öğrenmek isteyen Alper'e müşteri temsilcisi aşağıdaki bilgileri vermiştir. Pin kodunuzun rakamlarından biri sıfırdır. Pin kodunuzun Pin kodunuz on bir ile tam bölünebilmektedir. Tamam. bir var. Şöyle bir A, B, C diyelim. İçlerinden birisi sıfır. on bire tam bölünüyorsa artı, eksi, artı, eksi yapalım. Artılar toplandı. Eksiler çıkarıldı. Şöyle eşittir on birin katı veya sıfır. Pin kodunuzun on ile bölümünden kalan üçtür. Okey. Burası üçmüş. Onu bulduk. ona bölümünden kalan üç ise birler basamağı üçtür. Buraya da üç koyduk. Peki üç eksi bir yapabiliriz. A artı iki eksi B eşittir on birin katı. Yukarıdaki verilere göre Alper en az kaçıncı denemede kesinlikle pin kodunu doğru olarak girer? Bakalım bu bilgilerle ne bulduk şu anda? A eksi B artı iki eşittir on birin katı. Yani A eksi B ya dokuz olacak değil mi? dokuz olursa dokuz artı ikiden on birin katı ya da eksi iki olacak ki artı iki eksi iki nötrlesin gitsin sıfır çıksın. Evet. İki ihtimalimiz var. A eksi B eşittir ya dokuz ya da A eksi B eşittir eksi iki. Peki biri sıfırdı. Buna sıfır verirsem bu dokuz olabiliyor mu? dokuz eksi sıfır dokuz oldu. Bir sorun yaşamadık. Şu anda dokuza sıfır bir ihtimal var. Peki çıkardığımızda eksi iki olacak şekilde birisi sıfır bunlardan. sıfıra iki verebiliyor muyum? Evet verebiliyorum. Peki buna sıfır versem buna eksi iki veremeyeceğim için olmadı. E o zaman iki ihtimal buldum arkadaşlar. Birinci ihtimalim dokuza sıfır, ikinci ihtimalim sıfıra iki. Peki diyeceksiniz ki A sıfır olur mu? Olur. Bir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Arkadaşlar iki tane ihtimalimiz var. Buradan doğru cevap A şıkkı olur. sekizinci ve son sorudayız. Aşağıda on adet ve on beş adet şeftali kapasiteli A ve B kasalarında bulunan şeftaliler gösterilmiştir. A kasasının doluluk oranı A. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altı bölü on. B kasasının doluluk oranı da B'ymiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O da sekiz bölü on beş. Peki diyor ki A ile B'yi toplarsam birden büyük olur. Toplayalım. altı bölü on artı sekiz bölü on beş. Bunu üç ile bunu iki ile genişletirsem on sekiz bölü otuz artı on altı bölü otuz. Evet geçti bir arkadaşlar. Buradan otuz dört bölü otuz oldu. Çok rahat biri geçti. Bu doğrudur. A'dan B'yi çıkarırsam bakalım. Ee, Paydalar eşitlenmiş halini yazalım. on sekiz bölü otuz. Paydalarını eşitledik ya. Eksi on altı bölü otuz. Çıkardığımız zaman iki bölü otuz yani bir bölü on beş. Evet, bu da doğru. A'yı B'ye oranlarsam dokuz bölü sekiz olur demiş. Bir bakalım. Hiç genişletilmemiş haliyle altı bölü onu sekiz bölü on beşe oranlıyorum. Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çevirdim on beş bölü sekiz diye. beşe bölelim. Bu üç, bu iki. Daha da sadeleşiyor. ikiye böldük üç, ikiye böldük bir. Pay kısımdakileri çarparsam dokuz, paydaları çarparsam sekiz. E bu da doğru oldu. O zaman hepsi doğrudur deriz arkadaşlar. Evet, sarmal testimizi de bitirdik. Test dokuzdu. Rasyonel sayılar bitti arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda, testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.